Şu kavmin, şu cemiyetin, şu zamanın, şu mekanın hususiyetine değil, insanın insan olmak itibariyle fıtri hususiyetine hitap eder. Onun için eskimez, onun için alem şumuldür. Bir millete uyar da birine uymaz. Bir zamana uyar da bir zamana uymaz değildir. İlahiyat Fakültesinde bir kısım hainler İslamiyat diye bir dergi çıkarıyorlar. Haziran sayısını açın bakın. Profesör olmuş hain bir kadın diyor. Okumuş, tahsil yapmış. Bir ticarethanenin başına geçmiş. Kültürlü yetişmiş bir kadın. Sırf kadın olduğu için ve haşa Kur'an tavsiye ettiği için cahil kardeşine nazaran şahitlikte yarım olacak, mirasta yarım olacak. Bu asrın adamı bunu kabul eder mi diyor. Bu ilahiyatta profesör bir misal size anlatır bu işi diye zikrediyorum. Kur'an'ın bu hükmü kadının muktesep sıfatından neşet etmiyor. O salak onu anlamıyor. Kadın tahsil de yapsa, ticarethane de işletse, onun fıtratına ait hususiyetler baki kalır. Buraya bir Kanadalı geldi, Müslüman olmak istiyordu. Bana bir sürü sualler sordu. Benim kalbim Müslüman dedi gitti burada. Ama sorduğu suallerden biri de şuydu. Kapalı çarşıda bir ahbabım var. Dedim ki bu üniversitede profesör, karımla ortak ol, bize halı gönder Kanada'da satalım. Bana dedi ki ben kadınla ortak olmam dedi. Bu İslamiyet kadını geriye itiyor galiba dedi. Ben dedim ki ona hayır. O adam çok doğru söyledi. Kadınla ticaret yapmam demesi de doğrudur. Ve izah ettim. Ben hiç böyle bakmamıştım dedi. Yani ben böyle şeyleri izah edersem bitiremem bunu diye korkurum da girmiyorum. Çünkü o adam, o kadın ne de olsa kadındır. Borcunu ödeyemeyeni acır. Ticaret akılla görülür. Kadın da his galiptir. 1000 koyunluk sürüde bir koyun, bir yavru doğurur. O yavru yürüyemez. Hayvan onu, çoban onu alır sağrısına. Yarım saat, bir saat götürür. Ondan bırakır yere. 1000 koyunun içinde o koyun yavrusu gider anasını bulur, memesini bulur, emmeye başlar.
Ve kürkü de sırtında doğar ha. İnsan çıplak doğar ve hiçbir insan yavrusu birkaç kadın arasında kokusundan kendi anasını tanıyıp hele memesini bulmasına, emmeye başlamasına imkan yoktur. İnsanın tekamülü geçtir, hayvanınki çabuktur. Bu zaafı telafi etmek için Cenab-ı Allah anaya bir hissilik verir. Anaya bir hissilik verir ve o kadın gece yarısı çocuk gık dedi mi uyanır, altını temizler, iğrenmez. Sen başka birisini bakmaya mecbur ol da adam yatalak olsun da altın temizle de gör iğrenmeni. Hayattan nefret edersin. Ama hiçbir anaya bu iş güç gelmez. Baba uyansa rahatsız olur. Çocuğu sustur, yarın işe gideceğim der. Halbuki babanın da ana kadar o çocukta hakkı var. Ama tabiat farkı. Allah babayı dışarıdaki mücadeleye ayırmış. Psikolojisini de sert yapmış, vücudunu da. Kadını o çocuğu bakmaya ayırdığı için sade rahmini çocuğu beslemeye müsait yaratmamış. Psikolojisini, ruhiyatını da o çocuğun zaafını örtmeye müsait halk etmiş. O kadın tahsil yaptı diye tabiatı değişmez. O kadın ticarethane idare ederse o zaaflarla idare eder. Çocuğa karşı çok makbul olan ve onun zaafını örten bu hissilik adliyeye taşındığı zaman umumun aleyhine olabilir. Neden? Acır suça veya suçluya veya katile veya maktule adaleti yanıltır. Onun için Allah onun hissiliğinden dolayı şahitliğini yarıya indirmiş. Yoksa kadını alçaltmak için değil. Bu kadın cahil kardeşine nazaran nasıl yarım şahit olsun diyor. Dayandığı şey muktesep bir sıfat. Para kazanmış olmak veya tahsil yapmış olmak. Halbuki bu kadın tabiatını değiştirmez. Belki biraz zorlar, biraz törpüler. Ama kadın yine kadındır. Kadın yine kadındır. Bu din fıtrat dinidir. Fıtrat dini demek işte kadının kadınlık olarak değişmeyen hususiyetini kale alarak, hesaba katarak hüküm vaz etmesidir.
Mirasta yarı olması da ailenin geçiminden mesul tutulmamasının bir neticesidir. Çünkü ailenin geçiminden erkek gibi mesul tutulsaydı, çocuğa bakmakla, onu 9 ay karnında beslemekle, 1-2 sene emzirmekle mükellef olan kadına bu zulüm olurdu. Allah şu mükellefiyetinden dolayı kadını ailenin geçiminden muaf tutmuş. Bu muafiyetin mukabilinde mirasını yarıya indirmiş. Bu demektir ki haklar ve mükellefiyetler arasında denge kurmuş. Bugün çalışan kadınlara bakın. Kadınlık vazifesini layıkıyla yapamazlar. Kırarak dökerek yapar. Asıl fonksiyonu odur. Bir millet için en büyük zenginlik nesil zenginliğidir. Sanayi gelişmiş olan memleketlerde spermler ölü geliyor, ölü. Kimyevi zehirlenme neticesinde nesil bereketsizliğine mahkumdur Batılılar. Hepsinin nüfusu geriliyor. En büyük bereket nesil bereketidir. Ama Türkiye'de gibi dangalaklar idare ederse bunu külfet olarak görürler. Nimet olması lazım gelen şeyi. Eloğlu dışarıdan adam taşıyarak sanayini yürütmeye çalışıyor. Biz elimizdekini kullanmasını bilmiyoruz. Ama gerçekte nesil bereketi en büyük berekettir. Nesil bereketi için kadının kadınlık icabına göre yaşaması lazımdır. Çalışan kadın işte bu kadar çocuk bakar, bu kadar çocuk doğurur. Niye nüfusu köylü unsuru artırıyor, şehirler artıramıyor? Çoğu kadınların çalışması yüzündendir. Tabi başka sebepler de var. Şehir insanı korkaklaştırır. Tabiattan uzak yetişen adamlar korkak olur. Yahudilerin dünyaca meşhur korkaklığı hep büyük şehirlerde büyümelerindendir. Cesur adam tabiatla haşır neşir büyüyen adamdır. Çocukluğunda yılan gören, eşekten düşen, kirazdan atlayan adamdır. Onlar onun haleti ruhiyesine tesir eder. Bir faktör de budur. Ama umumiyetle korkaklık neticesinde çocuk yetiştirmezler ve bir de çalışma yüzünden büyük şehirlerde nüfus artmaz. Köyden geldikleri zaman 5-6 çocuk yaparlar, ikinci nesilde 2'ye iner, üçüncüde sıfırlar. Evet. Bunu niye söylüyorum? Demek ki kadının kadınlığının icabına göre ona kaide koyuyor. Allah ne vazife yüklüyorsa o vazifeye göre ona fiziki, ruhi yapı veriyor.
Sen bunu kendi vücudunda bile düşünürsün. Şu eli bir şeyi tutmak için yarattığından bak bu parmaklarda boğum yaptı. Burada bir tane dirsekte yaparak buradan buraya kadar boğum olsaydı bu kendi üstüne katlanır. Şu bir şeyin tutmasını temin için bak baş parmağı karşısına getirdi. Onu da boğumlu yaptı. <coughs> Buna ileli gaye delili denir. Allah'ın yaratışındaki hikmeti arama. Ve her şeyi bir hikmete mebni yarattığına, onun bir şeye memur olduğuna, vazifesi o memuriyete göre ifa ettiğine delildir. Şu halde İslam alem şumuldur. İnsan denilen vakanın değişmez hususiyetlerine göre kaide koyar ve bu kaideler insan vakası değişmeyeceğine, değişmediğine ve değişmeyeceğine göre kıyamete kadar da mer'iyül icra olur. Mabihil iktida olur. Ah benim lisanım ne güzel de kelime arıyorum size anlatabilmek için. Uyulması gerekli, hayatın icabına uygun kaide demek olur. Bu İslam'ın fıtrat dini olduğunu gösterir. Bir beşeri akılla vaat edilmiş değil. İlmi ilahinin icabı olarak beşerin dünya ve ahiret saadetini tekeffül etmek için vaz olunmuş. Demek ki alem şumullük özet olarak budur. Sonra ne yazmış?
İdealizm.
İdealizm.
Evet.